Kur'an okumakla ilgili. 1. Sual. Kur'an-ı Kerim öğrenirken ve okurken dikkat edilecek hususlar nelerdir? Cevap. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, öğretmek ve okumak çok sevaptır. Kur'an-ı Kerim'i tecvide uygun öğrenmeli ve her gün az da olsa okumaya çalışmalıdır. Bu husustaki hadis-i şeriflerden bazıları şöyle. Kur'an öğrenen ve öğreten en hayırlınızdır. Buhari Kur'an okuyan kimse bunamaz. Tirmizi. Kur'an okunan yere rahmet ve bereket yağar. Buhari. Kur'an okunan evin hayrı artar. Sakinlerini sıkmaz, melekler toplanır, şeytanlar oradan uzaklaşır. Kur'an okunmayan ev içindekilere dar gelir, sıkıntı verir, bereketsiz olur. Melekler uzaklaşır, şeytanlar oraya dolar. Darimi her gece 10 ayet okuyan gafillerden sayılmaz. Hakim, Kur'an okuyun, kıyamette size şefaat eder. Müslim, kim bir ayet öğrenirse, kıyamette onun için nur olur. Darimi, bir ayet öğrenmek, yüz rekat nafile namaz kılmaktan daha iyidir. İbn-i Mace, Kur'an-ı Kerim'i okumak sünnet, dinlemekse farzdır. Yani dinlemek daha çok sevaptır mushafa bakarak dinlemek daha sevaptır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Kur'an okunan yere rahmet yağar, melekler hazır olur. Buhari Kur'an'dan bir ayet dinleyen, sayısız çok sevaba kavuşur. i̇mam Ahmet Kur'an'ı öğrenip gece gündüz okuyana imrenmek gerekir. Müslim Kur'an okuyanla dinleyen, sevapta ortaktır. Deylemi insanların en çok ibadet edeni, en çok Kur'an okuyandır. Deylemi Kur'an-ı Kerim okuyup ezberleyen, helalini helal, haramını haram bilen cennete girer. Ayrıca Müslüman akrabasından, hepsi de cehennemlik olan on kişiye şefaat edip, onları cehennemden kurtarır. Tirmizi Kur'an-ı Kerim okurken şu edeplere dikkat edilmelidir. 1. Abdestli olarak Temiz bir yerde, kıbleye karşı, dizüstü oturmalıdır. Erkekler, başı açık okumamalı, hiç değilse bir takke giymelidir. Takkesiz okumak, tenzihen mekruhtur. Musaf'a bakarak okumak, ezbere okumaktan daha sevaptır. 2- Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken, Eûzü ve Besmele çekmelidir. 3- Manasını bilen de, bilmeyen de ağır ağır okumalıdır. 4. Mümkünse ağlayarak okumalıdır. Ağlayamayan kimse, ağlamak için kendini zorlamalıdır. 5. Her ayetin hakkını vermeli, yani azap ayetini okurken korkarak, rahmet ayetlerini heveslenerek, tenzih ayetlerini tesbih ederek okumalıdır. 6. Kur'an-ı Kerim okurken, kendisinde riya, yani gösteriş uyanırsa, veya namaz kılan kimseye mani olursa, yavaş sesle okumalıdır. 7- Kur'an-ı Kerim'i tecvide uygun ve güzel sesle okumalı, fakat teganni etmemelidir. Teganni, harfleri, kelimeleri bozarak ırlamak demektir. Teganni yaparken, harfler bozulursa haram, harfler bozulmazsa mekruh olur. Halebi'de diyor ki, Kur'an-ı Kerim'i ile okuyan imamın arkasında kılınan namazın iadesi gerekir. 8. Kur'an-ı Kerim Allahü Teala'nın kelamıdır. Sıfatıdır. Kadimdir. Ağızdan çıkan harfler ateş demeye benzer. Ateş demek kolaydır. Fakat ateşe kimse dayanamaz. Bu harflerin manaları da böyledir. Bu harfler başka harflere benzemez bu harflerin manaları meydana çıksa, yedi kat yer ve yedi kat gök dayanamaz. 9. Kur'an-ı Kerim'i okumadan önce, bu kelamı söyleyen Allahü Teala'nın büyüklüğünü düşünmelidir. Kimin sözü söyleniyor? Ne önemli iş yapılıyor? İyi düşünmelidir. Kur'an-ı Kerim'e dokunmak için temiz el gerektiği gibi, onu okumak için de temiz kalp gerekir. Allahü Teala'nın büyüklüğünü bilmeyen, Kur'an-ı Kerim'in büyüklüğünü anlayamaz. Allahü Teala'nın büyüklüğünü anlamak için de onun sıfatlarını ve yarattıklarını düşünmek gerekir. Bütün mahlukatın sahibi, hakimi olan bir zatın kelamı olduğunu düşünerek okumalıdır. 10. Gaflet içinde okumamalı. Okurken başka şeyler düşünmemelidir. Sual. Din kitaplarında rükû tesbihindeki azim kelimesi z ile söylenince Rabbim büyük demektir. Eğer ince z ile söylenirse Rabbim benim düşmanım demek olur deniyor. Böyle bilmeden namazda yanlış okuyan küfre düşmüş kafir mi olmuş oluyor? Cevap. Hayır. Bu kasten yapılmıyor. Allahü Teala'nın rızası için namaz kılana kafir denir mi hiç? Üstünde su ve erzak yüklü devesini çölde kaybeden bir kimse, açlıktan ve susuzluktan öleceğini anlayınca uyur. Uyanınca devesinin geldiğini görür. Sevinç ve şaşkınlık içinde dili sürçerek, Ya Rabbi, sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim, sana hamdolsun ki devem geldi der. Peygamber Efendimiz bunu gülümseyerek anlatır. Böyle hatalar küfür olmaz. Bir alim şöyle anlatır. Bana su getiren bir talebemin ayağa kayıp düşse Bardak da kırılsa ben ona kızar mıyım yoksa acır mıyım? Hizmet edilirken yapılan hatalar hoş görülür. İşte bunun gibi Allahü Teala'ya ibadet ederken yapılan hatalar da affedilir. Demek ki ibadette bilmeden yapılan yanlış küfür olmuyor. Bir hadis-i şerif meali. Kur'an için vekil edilen bir melek Arap olmadığı için doğru okuyamayan kimsenin hatasını düzeltir ve doğru olarak yükseltir. Şirazi. Sual. Kur'an okurken bütün gayretlerime rağmen kelimeleri tam telaffuz edemiyorum. Kur'an okumam sahih oluyor mu? Okumaya devam etmem mi yoksa bırakmam mı gerekir? Cevap. Cenab-ı Hak hiç kimseye gücünün üstünde bir şey yapmayı emretmez. Herkese yapabildiğinden sorar. Okuyabildiğiniz kadar devam etmeli. Sual. Bir hadiste şöyle deniyor. Bir zaman gelecek Kur'an çalgı aletlerinden okunacak. Burada çalgı aletinden kasıt nedir? Radyo ve televizyondan Kur'an dinlemek caiz değil mi? Cevap. Ses çıkaran her türlü alete mizmar yani çalgı aleti denir. Hoparlör de mizmardır. Radyo, televizyon ve bilgisayardan öğrenmek niyetiyle Kur'an-ı Kerim dinlenebilir ibadet niyetiyle dinlemek caiz olmaz. Elmalı tefsirinde deniyor ki, hoparlörden çıkan sese kıraat değil, çınlamak, zırlamak denir. Buradan secde ayeti işitilse, tilavet secdesi yapmak gerekmez. Fakat bu ses, Kur'an-ı Kerim'in aslı değilse de benzeridir. Buna da saygısızlık etmemelidir. Kapatılmıyorsa, saygıyla dinlemeli, başka bir işle meşgul olmamalıdır. Sual: Cep telefonuna veya kasete Yasin-i Şerif kaydetsek, mezarlığa gidip de dedeme veya başka ölülere dinletsem sevap olur mu? Cevap: Hiç sevap olmadığı gibi ayrıca bidat ve büyük günah olur. Radyo, televizyon ve hoparlörle faydalı yayınlar yapmak sevaptır. Fakat ibadetleri yani Kur'an'ı, ezanı, namazı hoparlörle yapmak caiz olmaz. Hoparlörden çıkan sese kıraat yani Kur'an okumak denmez çınlamak denir. Sual: Okunan Kur'an-ı Kerim'i dinlemek mi daha sevap yoksa mushaftan takip etmek mi? Cevap: Kur'an-ı Kerim dinlemek farz-ı kifayedir. Hiç kimse dinlemezse hepsi haram işlemiş olur. Dinlerken gözle takip etmeninse mahzuru olmaz hatta iyi olur. Gözler de ibadet etmiş olur. Sual: kaplıcanın su dolu küvetinde biz göbek arasını örten bir haşamayla beklerken tesbih çekmekte ve ezberden Kur'an okumakta mahsur var mıdır? Cevap. Bahsedilen şekilde avret yeri kapalı olan erkeğin o şekilde tesbih çekmesi caizdir. Kur'an okuması ise tenzihen mekruhtur. Kadınınsa tahrimen mekruh olur. Sual. Kadir suresindeki tü yerine melaiketi okumak namazı bozar mı? Cevap, buna irap hatası denir. İğrap hataları namazı bozmaz. Melaikete dense de bozmaz. Sual, başı ve kolları açık Kur'an-ı Kerim okumak caiz mi? Cevap, erkeğin başı ve kolları açık okuması tenzihen, kadınınsa tahrimen mekruhtur. Kendi avret yeri açıkken, ve avret yeri açık olanlar yanında Kur'an-ı Kerim okumak mekruhtur. Sual: Kur'an'ı Türkçe tercümesinden okumak uygun mu? Cevap: Hayır değildir. Diyanet'in hazırladığı Kur'an-ı Kerim mealinin ön sözünde diyor ki: Kur'an-ı Kerim yalnız Türkçeye değil, hiçbir dile hakkıyla çevrilemez. Eski tefsirlerin ışığı altında verilen manalara da tercüme değil, meal demek uygundur. Kur'an'ın yalnız manasını ifade eden sözleri Kur'an hükmünde tutmak, namazda okumak caiz olmaz. Hiçbir tercüme aslının yerini tutmaz. Büyük İslam alimi İbn Haceri Mekki Hazretleri buyurdu ki: Kur'an-ı Kerim'i Arapçadan başka harfle yazmak ve Kur'an-ı Kerim yerine tercümesini okumak haramdır. Kur'an-ı Kerim'i tercüme etmek başka, yapılan tercümeyi Kur'an yerine koymak başkadır. Arapçadan başka harfle yazmak ve böyle yazılmış olanı okumak haramdır. Kur'an'ı Arapça harflerle okunduğu gibi yazmak bile haramdır. Sual: Sitede deniyor ki, Kur'an'ı Arapça harflerle okunduğu gibi yazmak suretiyle değiştirmek bile haramdır. Buna göre Latin harfleriyle okunduğu gibi yazmak nasıl caiz olur? Sitede İslam harfleriyle yazıldığı gibi Latin harfleriyle de sureler yazılmıştır. Bu caiz midir? Suudilerin hacılara dağıttığı musafta okunuşuna yani tecvid kaidesine göre yazılmıştır. Bu caiz oluyor mu? Cevap Kur'an'ı okunduğu gibi yazmak başka, bilmeyen birisine öğretmek niyetiyle okunuş şekliyle yazmak başkadır. Sitede ayrıca sesli olarak da veriliyor ki yanlış okunmasın diye. Suudilerin dağıttığı musafta da, okunuşuna göre yazılmışsa, yani bazı harfler eksik veya fazlaysa caiz olmaz. Latin harfleriyle yazmak haramdır. Ama zaruret olunca musafı değil, bazı sure ve ayetleri Latin harfleriyle yazmak caiz olur. Musafı Latin harfleriyle yazmak için bir zaruret, bir ihtiyaç mevzu olamaz. Ama İslam harflerini bilmeyen, namazda okuyacağı Sure ve duaları latin harfleriyle yazıp öğrenebilir. Sonra bilen birisine dinlettirir, doğru denirse okumaya devam eder.